Osmanlı'da Ramazan geleneği. Diş kirası Osmanlı döneminde zengin köşk veya konaklarda iftara davet edilen misafirlerin yanında fakir halk içinde sofralar hazırlanır. Çat kapı gelen Allah misafiri asla geri çevrilmez, içeriye alınırdı. İftarın verildiği köşk veya konak ziyafet evi halini alırdı. İftar sofralarında da tabiri caizse kuş sütü hariç her şey bulunurdu. Misafirler iftarı yapıp teraviye gitmek üzereyken hane sahibi tarafından kadife keseler içerisinde küçük gümüş tabaklar, kehribar tesbihler, oltu taşı ağızlıklar, gümüş yüzükler diş kirası olarak gelenlere hediye edilirdi. Fakir fukaraya ise hane sahibinin zenginliği ve cömertliğine bağlı olarak içinde gümüş akçe veya altın paralar bir kadife kese içerisinde diş kirası olarak verilirdi. Ne güzel adet. Yemeğini bitirenler diş kiralarını aldıktan sonra kesenize bereket, Allah daha çok versin, ziyade olsun gibi dualarla konaktan ayrılırlardı. Diş kirası denilen bu hediyenin zarif gerekçesi, davetlilerin o gece zahmet edip gelerek hane sahibinin sevap kazanmasına vesile olmasıdır. Düşünebiliyor musunuz sevgili dostlar? Bugünle kıyaslayın. Tabii işin aslı bu vesileyle muhtaçlara yardımda bulunmak, onları sevindirmektir. Fatih dönemi sadrazamlarından Mahmut Paşa bu konuda çok güzel örnek olmuştur. Mahmut Paşa Ramazan ayı geldiğinde kesenin ağzını açar, konağında verdiği iftar ziyafetleri dillerden dillere dolanırdı. Paşanın sofrasında oruç açanlar diş kirasına ilaveten her akşam mutlaka ikram edilen nohutlu pilavın gelmesini dört gözle beklerlerdi. Sebep, dişlerine takılma ihtimali olan sert bir sahte nohut yakalama ümidini taşırlardı. Bu sahte nohut konusu da çok enteresandır. Çünkü paşa kazanlarda pilavlar pişirilirken pilavın içine nohut biçimi verilmiş küçük altınlar atardı. Kimin nasibine düşeceğini Allah bilir. Fakir zengin bilinirdi. Mutlulukla gülünürdü. Zenginlerin iftarında diş kirası verilirdi.